Merhaba dostlar.
Something dangerous about the boredom of teenage girls.
Sıradışı bir gençlik filmi olan Dare Me, Amerikalıların anlaşılması güç geleneklerinden biri olan Amigo Kızlar hikayesinin etrafında kurulmuş bir dizidir.
Coach saw something in us. She saw past the glitter and the hair and the attitude
Başına buyruk, aklına eseni yapan, seks, alkol, sigara ve uyuşturucuya kolaylıkla erişimi olan Amigo Kızlar üzerinde, ne okulun ne de ailelerin kayda değer bir gözetim mekanizması geliştirdiği söylenemez.
to everything beneath. Some fancy new coach thinks she can come and run my squad. Sarge Will looks lonely.
Yeni koç Colette French'in gelişine kadar kızlar üzerinde otorite kurabilen tek kişi, kendisini takım kaptanı olarak ilan eden ve piramidin her zaman en üstünde yer alan Beth Cassidy'dir.
You're not climbing that tree. You want to be careful with Beth. I'm telling you, there's something off about her.
En yakın arkadaşı ve dizinin anlatıcısı olan Addy ile birlikte, kızlar üzerinde neredeyse tam bir otorite kurmuşlardır.
There's a price for everything. This is how you become strong.
Beth ile Addy arasındaki ilişki derin bir arkadaşlıktan öte erotik bir hale dönüşmeye oldukça meyillidir.
What was I supposed to do? You are royalty now.
Yeni koçun gelişi ve Addy ile koç arasındaki yakınlaşma Beth için sorun olmaya başlar.
You're gods. Make them bow down.
Dizi merkezinde bu üç kadının olduğu bir sarmala dönüşürken, gençlik dizisi olmaktan çıkıp bir gerilime dönüşecektir.
In the end, I couldn't stop it.
Dizinin ana karakteri ve anlatıcısı Addy gibi görünmekteyse de, diziyi sürükleyip götüren kişi Beth'tir.
Something dangerous about the boredom of teenage girls.
O vamp bir kadınla, babası tarafından terk edilmiş kalbi kırık bir çocuk aralığındaki her duygu durumunu büyük bir ustalıkla yansıtır.
Coach saw something in us. She saw past the glitter and the hair and the attitude
Tam karşılarındaki evde, başka bir kadınla yaşamakta olan babasından ve aynı okuldaki kız kardeşinden nefret etmektedir.
to everything beneath.
Özgüveni çarpıcı derecede yüksek, kafasına koyduğunu yapan bir karakter olan Beth diziyi izlenebilir hale getirenlerin en önemlisidir.
Some fancy new coach thinks she can come and run my squad. Sarge Will looks lonely. You're not climbing that tree.
Diğer önemli oyuncu siyahi bir karakter olan Eddie'dir.
You want to be careful with Beth.
Ters taklalarıyla gündem olan Addy, Colette ile ilk görüşmesinde arkadaşı Beth konusunda koruyucu bir tavır takınsa da, kısa zamanda Colette'nin etkisinde kalacaktır.
I'm telling you, there's something off about her. There's a price for everything. This is how you become strong.
Eddie'yi takımdaki diğer kızlardan ayıran şey, annesinin bir polis olmasından kaynaklanan bir parçacık disiplinidir.
What was I supposed to do? You are royalty now.
Yeni koç Colette French ise yirmi sekiz yaşında ve bir çocuğu olan evli bir kadındır.
You're gods. Make them bow down.
Yıllar önce terk ettiği kasabaya, bu kez eşi Matt ile birlikte dönmek zorunda kalmıştır.
In the end, I couldn't stop it.
Colette takımla çalıştığı ilk gün Beth ile Eddie'nin grubun kalanı üzerindeki etkisini fark eder. İlk iş olarak Beth'i kaptanlıktan alır ve piramidin tepesine bu kez onun yerine üvey kız kardeşi Tracy'yi çıkarır.
Something dangerous about the boredom of teenage girls.
Colette'in sonraki hamlesi ikilinin arasına girmektir.
Coach saw something in us.
Addy ile aralarında bir bağ oluşmasına izin veren ve bunu teşvik eden Colette kısa zamanda Eddie'yi yanına çekmeyi başaracaktır.
She saw past the glitter and the hair and the attitude to everything beneath.
Ancak bu üçlüyü birebirleri için sorun ya da fırsat olmaya götüren ana sebep, başka bir tesadüftür.
Some fancy new coach thinks she can come and run my squad. Sarge Will looks lonely.
Ormandaki bir eğlence sonrasında telefonunu orada unuttuğunu hatırlayan Beth, yanına Eddie'yi de alarak ormana geri dönerler.
You're not climbing that tree. You want to be careful with Beth.
Ancak onları Koç Colette'le ilgili büyük bir sürpriz beklemektedir.
I'm telling you, there's something off about her.
Gördüklerinden sonra Beth'in elinde artık, Colette'e karşı kullanabileceği büyük bir sır vardır.
There's a price for everything. This is how you become strong.
Dizi hep bir şeyler olacak havasında devam ederken ne olacağı, ne zaman ve nasıl olacağı konusunda hiçbir ipucu vermez.
What was I supposed to do? You are royalty now. You're gods.
Olacak şeyi kim olduracak, olan şey her neyse kime olacaktır soruları cevapsızdır.
Make them bow down.
Dizi ilerledikçe hepsinin üzerine çöken karanlık gittikçe koyulaşır.
In the end, I couldn't stop it.
İlk sezon cevaplanması gereken çok fazla soruya hiçbir açıklama getirmeden biter. Bu yüzden ikinci sezonun geleceğine kesin gözüyle bakılmaktaysa da, bu beklenti henüz doğrulanmamıştır. İyi seyirler. Gurme, yedi.